Yani bu adam bu kadar da şey mi, taş kafa mı yani? Duygu ver bize filan de yani. Götür bir yerde balıkçıya, ikiniz kalın. De ki kardeşim sen bu duygusu hadi biraz hareket et filan bir şey yap. Yani bu bir adam mı aldığın zaman onu yönetemiyorsan yönetemeyenden de hesap sorman lazım.
Peki doğru.
Bu da çok önemli yani.
Doğru. Çok önemli. Hiddink'le ben 2008'de bir tanışma fırsatım olmuştu ama çok fazla diyaloğum olmadı. Uğur, senin bayağı bir diyaloğun olmuş yakın geçmişte Hiddink'le.
Bayağı bir değil de yani bir gün bir şey sohbet şansı olmuş.
Hiddink yönetilemedi mi? Yoksa hani bu baştan beri basında Hiddink'le çıkan olumsuz eleştiriler, hani biraz da Hiddink nasıl söyleyeyim, hani restleşme değil de yani işi daha şey boyutta mı yaşıyor? Hani umursamaz da demek istemiyorum ama ya ben bilirim bu iş böyledir, işte duygusallık olmasın. Mesela hep bunu tartışıyoruz. İşte duygularımızla oynamayalım, mantığımızla oynayalım. Ve eleştiri de hep bu noktada geliyor. Niye Türkiye duygularıyla oynamıyor da mantığıyla? Halbuki Türkiye duygularıyla oynayan bir takım. Hep duygularıyla kazanan bir takım.
Ya ben nereden başlasam bilemiyorum şimdi. O kadar çok soru var ki söylediklerinin içinde. Biraz zaman verirsen bana. O zaman oradan başlayayım. Yani duygularımızla oynamayalım desem ben sana, sen duygularınla oynamayı başarabilir misin sahaya çıktığımızda? Ben onu da merak ediyorum. Bu nasıl bir eleştiridir yani?
Yani evet.
Yani Arda'ya sen duygularınla oynama dediğinde nasıl bunu talimatla yok edilebilecek bir şey mi duygu?
Duyguyu nasıl yok edebilirsin?
Yani sevmek, nefret etmek, öfkelenmek, gülmek bunlar talimatla halledilebilseydi dünyanın çok büyük bir sorunu bilirsin. Temel problemi çözülebilirdi herhalde. Yani eğer bunu becerebiliyorsa Hiddink, işte yüzyıllar boyunca, bin yıllar boyunca yazan, çizen, aşkı tarif etmeye çalışan, sevgiyi tarif etmeye çalışan filozoflar değil mi? Platonlar, Sokratesler filan halt etmişler. Demek ki Hiddink'miş bu iş çözen adam yani. Onlardan duygularını emmeyi ve sadece mantık çerçevesi için sahaya çıkarmayı başardı. Yani bu bir defa temelde yanlış bence. Yani tez yanlış olunca bunun üzerine konuşmak da çok anlamlı değil.
Bir parantez açabilir miyim dediğinle ilgili olarak?
Ama parantez açma çünkü şey yapacağız, unutacağız. Bir bana zaman ver ama şöyle bir ekosisteminde içindeyiz.
Evet, tamam.
Sen medyanın, ben çok kanalda çıkma, çalışma şansı buldum. Çok farklı yerlerde bulundum. Çok da fazla insan gördüm. En temizlerinden bir tanesi. En temiz, en düzgün adamlarından bir tanesi. En iyi eğitimli, mühendissin. 18-20 yıllık bir mesleki geçmişin var. Farklı yer çalışmışsın. Hepsinden güzel şey edinmişsin falan. Tanıdığım en düzgün spor medyasının, spor adamlarının içinden birisi. Programı ne diye başladı? Van'da bir deprem yaşandı. Bir depremde
Türk Telekom arası.
Seyrantepe'de yaşandı dedim.
Evet.
Yani bu ekosistem seni dahi bozabilecek duruma gelmiş. Yani oradaki yaşanan deprem, buradaki yaşanan bana soran sinek vızıltısı. Yani futbol dünyanın En anlamlı saçmalığı ama bir saçmalıktır yani futbol. 11 kişi topun peşinde koşar. Bir spordur, bir oyundur neticede. Tamam, anlamlıdır. Yani bugünkü Yugoslavya'nın dağılması, işte Karadağ'ın bir bayrak altında toplanmasına filan, Hırvatlarla Sırpların bölünmesinde tamam futbol ciddi bir rol oynamıştır ama neticede bir saçmalıktır, bir oyundur yani futbol. Belki çok anlamlı bir saçmalıktır ama bir saçmalıktır. Yani o yüzden deprem, savaş, intikam bunlar bizim futbolla ilgili argümanlarımızın içine girdiyse, Bilic de aslında güzel bir ders verdi bize orada. Yani futbolun içine intikam sözcüğünün girmesi çok anlamsız dedi. O dersi de alamadık. Bunları futbol konuşmasının içine soktuysak probleme çözmeye oradan başlamak lazım. O yüzden bana zaman vermen lazım dedim. Yani büyük planda, makro planda bizim zaten böyle bir derdimiz var. Yani bu oyunu biz bir türlü doğru yerden, doğru sözcüklerle, doğru argümanlarla değerlendirmeyi başaramıyoruz yani. Kaybedince deprem, kazanınca bayram, sahaya savaşmak için çıkıyoruz. Ya dayak yiyoruz ya dövüyoruz. İsviçre faciasının, facia diyorum ona çünkü rezil olduk orada. O yüzden facia diyorum. Sportif bir facia değil.
Ama bu
Altında da bu duygu var. <clears throat> Şu anki değerlendirmenin altında da bu duygu var. Yani duygu var yine. Duygu çünkü koparıp atabileceğiniz bir şey değil yani.
ya
Yaşadığımız ülkeyle
mutlaka bunu ben bir öz eleştiri olarak da kabul ediyorum ve diyorum ki biz uçlarda yaşıyoruz. Yani her şeyi uçta yaşıyoruz. Başarıyı da uçta yaşıyoruz, başarısızlığı da. Ha, o benzetmeye geldiğin zaman
O zaman şu anda elimizde bir imkan var. Mesela bir sürü spor programı var. Uğur'un dediği doğru. Bir olayı incelerken olaya farklı bakabiliriz yani. Yani ben eski sporcuların, eski futbol adamlarının ve antrenörlerin Hiddink'e bakışını görünce benim maça gitmek istemiyorum ben. Bırak futbolu falan. Yani bir daha futbolun face'ini görmeyeyim. Yani lanet olsun diyorum yani. Yani milli takım falan kaybedebilir. Problem değil. Kötü oynarsın. 5'le yersin yani. Hocan da gönderirsin ama bir ülkenin futbol organizasyonu, futbol adamıyla, teknik adamıyla, yorumcusuyla eyyama girip yabancıyı asalım, yerliye dokunmayalım. Yani bir eleştiri içinde Hiddink'in teknik kadrosundan ki iki tane antrenör var orada çok ciddi. Engin İpekoğlu var. Bursa antrenörü çok başarılıydı. Doğru mu?
çok başarılıydı. Ben gönderilmesine çok üzülmüştüm.
Oğuz Çetin var. Futbolda Türkiye'de her zaman olması gereken bir insan bir yerinde. Ama belki antrenör olarak olmaması gereken biri.
Oğuz Çetin Fatih Terim zamanında da vardı.
Hayır. Yani şöyle bir futbol adamı Oğuz Çetin. Beyefendi biri bir yerde olması lazım. Hani antrenör olarak olmayabilir. Hiç ismi geçmedi kimsenin. Yani hani duygu duygu, Uğur'un dediği doğru. Tamam ben duygu, adam duygusuz. Ya birisi tünelde desin ki duygulanın desin. Yani bir akşam gir odasına, gir odasına oyuncuların. Deyin ki bu herif duygusuz Hiddink. Ben Engin İpekoğlu'yum mesela. Duygulandır onları ya. Yani bunu elinde yasak mı var böyle hani oyuncuları duygulandırmayalım, hoca istemiyor. Yani çok saçma bu konunun. Ben %100 Uğur'a katılıyorum yani.
Bir de şöyle bir değerlendirmeye devam edeyim. Yani maça gelmeden önce bence büyük planı doğru, büyük çerçeveyi doğru çizemiyoruz.
Hırvatistan nasıl bir rakipti? Ne tür bir rakipti? Yani onunla ilgili pek konuşulduğunu zannetmiyorum. Belki Mehmet Demirkol konuşmuştur. Hani o argümanları o kurmuştur. Belki ben kaçırmış olabilirim. Ama ben duymadım. Şimdi Hırvatistan şu an FIFA sıralamasının 12.si. FIFA sıralamasının 12.si ne demek? O galiba Arjantin 13 şu anda. Ya da 11. Arjantin ile Hırvatistan aşağı yukarı aynı puandalar. Yani Messi'nin, Agüero'nun
Arjantin 10. Hırvatistan 12.
değişti mi sıralama? Ben son baktım. Çünkü üst üste alt altaydılar.
Son sıralaması bu.
Belki yeni sıralamalar açıklanmıştır. Fransa'nın üstünde mi Hırvatistan? Peki.
Arjantin'le Danimarka aynı. 10'unculuğu paylaşıyor. Sen onu görmüşsündür.
Ha, tamam.
Yani ikisinin de puanı aynı.
Peki Fransa'nın üstünde mi Hırvatistan?
Fransa'nın üstünde. Fransa 15.
Fransa'nın üstünde değil mi? Yani Fransa ile karşılaşsak nasıl bir ön eleme değerlendirmesi, playoff değerlendirmesi yapardık?
Fransa 15.
Ondan daha iyi bir takımla şu an durum itibariyle karşılıyoruz.
Biz kaçız orada?
Bir. Nasıl?
Biz
Biz kaçız?
Biz 26'yız.
26'yız.
Gelelim ikinci. Hırvatistan bağımsız olduktan sonra
Az yemişiz o zaman. Bence başarılı o zaman.
Türkiye mi?
3-0 iyi yani.
<laughs> İkinci konu, Hırvatistan bağımsız olduktan sonra bir tane Dünya Kupası kaçırdı. Son Dünya Kupası Bilic'le kaçırdı. Bilic devam ediyor. Bir tane de Avrupa Şampiyonası kaçırdı. Yani tarihinde zaten bağımsız olduktan sonra bütün Avrupa Şampiyonası, bütün Dünya Kupalarına gitmiş birer tanesi hariç. Şimdi de gidiyor. Böylece 9'da 7 yapıyorlar.
Ya dağılan Yugoslavya'nın devamı Hırvatistan. Yani Yugoslav futbolunu bugün bayrak Hırvatistan'ın elinde.
Evet. Sırplardan kat be kat başarılılar.
Çok daha başarılıdır.
Boşnaklar falan zaten ancak bu aşamalara geldiler.
Kesinlikle.
Sırplardan kat be kat başarılı. Bir Avrupa Şampiyonası, bir Dünya Kupası kaçırdılar. Üstüne üstlük playoff'ta üçüncü var olmaları, üçüncü defa da gidiyorlar. Yani playoff'ta oynuyorlar. Playoff'larda gayet başarılılar. Bizim gibi 5'te 2 değil. 3'te 3 yapmış olacaklar böyle. Playoff'larda var oldukları zaman gayet rahat bir şekilde turnuvaya giriyorlar. Böyle bir Hırvat takımıyla oynuyorsun. Kadrosuna baktığın zaman Bilic'in mesela Pranjic'le problemi var. O konuda eleştiriliyordu. Pranjic sol kanat oyuncusu. Sol beki de yok. Orta sahasının sonuna koyacak adamı da yok şu anda. İki mevkide de eksik. Ama Pranjic'te problem olduğu için Pranjic'i koymuyor. Kulübede oturtuyor. Sol beke kariyerinde hemen hemen hiç sol bek oynamamış Corluka'yı koyuyor. Sol açığa da normalde bir ofansif orta saha oyuncusu olarak Rakitic'i koyuyor. Hiç konuşmuyoruz bile şu an. Muhtemelen Hırvat gazetelerinin falan da umurunda değil. Çünkü bunları koysa dahi koyduğu adam Tottenham'lı Corluka, koyduğu adam Sevillalı Rakitic. O pozisyon adamları değil. Corluka bütün kariyeri sağ bek stoper geçmiştir. Sol bekte hayatının en iyi oyunu oynuyor. Bir tane asist, bir tane gol yapıyor.
Bir de gol atıyor. Evet.
Ve bu adam sol bek falan değil. Bu adam sol bekte hiç oynamış falan da değil. Yani örnek vermek gerekirse Hakan Balta'yı sağ beke koymak gibi. Hani stoper sol bek oynamışlığı var ama sağ beke koyuyorsun Hakan Balta'yı. Sağ bekte de bir gol bir asistle oynuyor. Sol tarafa da Şeyi koyuyorsun. Emre Belözoğlu'nu koyuyorsun mesela.
Belki de Hakan Balta esas sağ bek de yanlış oynatıyor. O da olabilir. Yani çünkü hayır yani.
Hakan Balta esas basketbolcu bence.
Hayır, belki esasında
Yani bu görüntüye bak.
Peki.
sağ bek yani. Belki yanlış.
Böyle bir Hırvat takım var elinde. Alternatif oyuncuları diyebileceğin ya da o pozisyonlara alternatif olarak kaydırılmış Çorluka ile Rakitic'le bile sistem dahilinde oynamayı başaran, herhangi bir sıkıntı yaşamayan, rahat rahat da turnuvaya gitmeye devam eden, gitmeye devam edecek bundan sonra da muhtemelen bir Hırvat takımıyla oynuyorsun. Şimdi bu genel profili çizdim. Daha uzatmayayım. Bir sonraki şeyde maç detayına gireyim mi?
Şimdi genel profili çizdin. Hırvatistan'ın yapısını, kadrosunu, gücünü, her şeyini aşağı yukarı biliyoruz. Ama tabii mesele bence yani bakılması gereken konu işte Türkiye'nin kimliğini hiçbir şekilde sahaya yansıtamamış olması. Yani maçı kaybedebilirsin. 3-0'da kaybedebilirsin.
Ama böyle kaybetmemelisin.
Cem Dizdar nerede?
5-0'da kaybedebilirsin ama böyle kaybetmek.
Cem Yılmaz nerede yansıttı yani?
Şimdi ben bir Emre'ye söz ver.
Bir dakika.
Ha?
Bak bunlar hep klişe konuşmalar. Kaç defa gitmiş Türkiye Avrupa Şampiyonası'na?
Bir dakika şimdi bak
İki defa.
Hayır, klişe bizim hepimiz için söylüyorum ben.
klişe ama bir maçta sen rakip kaleye, rakip takımın kalecisine bir şut atamıyorsun.
Şunu anlatmak istiyorum. Evet.
Yani şutun yok.
Tamam doğru anlıyorum ben seni. Ben de kaç defa gitmiş?
İki defa gittik ama ben Cem'in o eleştirisine
2 defa.
Ve burada şimdi neyse bu konuya tekrar döneceğim.
katılıyorum. Şimdi çok kötü yenildik.
Peki tamam.
Yani ikinci yarıda tamamen teslim olmuş bir Türkiye. Neyse tekrar futbola döneceğiz ama Hiddink ile ilgili burada bir ay önceydi değil mi Ertem, Emre? Özellikle Emre'nin Hiddink'in işte aldığı para ki ben orada sana katılmıyorum konusunda eleştirileri vardı ve burada da Hiddink'le ilgili eleştiriler konusunda aynı fikirde misin? Fikrinde bir değişiklik var mı? Yani burada fatura birinci kesilmesi gereken adam Hiddink mi? Yoksa Bilgin'le Uğur'la aynı fikirde misin?
Hayır hayır, bence birinci fatura kesilmesi gereken adam Hiddink. Ama ben
Bence de Hiddink göndereceksin yani. Başka bir konu yani.
şeyi bitirmedim mevzuyu. Sadece çok uzun bir tirat yaptım. O yüzden bir ara verdim. Sadece büyük plan çizdim. Kesinlikle sorumlusu Hiddink ve senin eleştirine de %100 katılıyorum. Yenilebilirsin ama böyle yenilmemelisin. Ama o konuda tekrar bana söz geldiğinde o değerlendirmemi o zaman yapayım.
Ama aynı sene için, ama 1,5 sene içinde büyük eden Schuster, Rijkaard ve Hiddink kovuluyorsa burada bir yanlışlık vardır abi.
Evet.
Yani bu normal bir şey değil bak. Hiddink de gitmeli. Başarısız çünkü. Bu saatten sonra kurtarmaz ama Rijkaard, Schuster o üçü birden aynı dönem içinde gidiyorsa bir sene içinde burada bir tuhaflık var demektir yani. Bunu yani o kadar kolay değil yani. Yani bunu bir düşünmek lazım yani, onu demek istiyorum.
Evet Emre.
Şimdi önce Ertem'in sorusuna yanıt vereyim. Hırvatlarda başkan 98 yılında, İspanya'da 1988, Almanlarda 2005, Hollandalılarda 2008, Fransızlarda da en son 11 Temmuz'da federasyon başkanlığı seçimleri olmuş.
Bir dakika
Yani
Evet, İspanya.
baştan 98 dedin hangi ülke?
Hırvatlar, Hırvat başkanı 1998 ki 93 yılında kuruluyor biliyorsunuz Hırvatistan
Hırvat.
Evet.
Futbol Federasyonu. Yani eski Yugoslavya'nın devamı olarak.
Ama İspanya'da 1988'den beri Angel Maria Villar'mış.
Evet, evet 1988'den beri
1980 şimdi baktım ben de.
88.
şimdi söyledim.
VR UEFA'nın en kuvvetli şeyidir.
Aynı zamanda Vice President. Evet.
Yönetim kurulundaki en kuvvetli adamıdır.
Şimdi bizim Sistemsel bir problemimizden bahsediyoruz hep.
Yani Şenes Bey'in önündedir.
Tamam, bizim sistemsel bir problemimiz var ve bu problemi bir türlü çözemiyoruz. 5 milyon Almanya'da yaşayan Türk'ün yarattığı ve bugün Real Madrid formasını giyen 3 tane Türk asıllı futbolcu varken 70 milyonluk ülkenin yarattığı futbolcuların sadece kendi ülkeleri sınırlarının dışına çıkamadığını biliyoruz ve bunu tartışıyoruz. Ama bu ülkeye Derwall geldiğinde bir sistem getirdi. Derwall'i Türkiye'ye niçin getirdi? Kitabında da okursanız eğer diyor ki Derwall, ben İstanbul'a geldiğimde Galatasaray o zaman Türkiye'nin 3 büyük kulübünden biri. Galatasaray'ın top oynayacak, antrenman yapacak doğru düzgün tesisi yoktu. Toprak sahada çalışıyordu. Maça gitmek gibi bir otomobille, daha doğrusu bir otobüsle, özel otobüsle maça gitmek gibi bir lüksü yoktu. Kiralanan arabalarla gidiyordu. Derwall sistemi değiştirdi. Piontek bu ülkeye geldiğinde ne yaptı? Piontek de bir sistemi değiştirme gayreti içerisinde oldu. Ama Hiddink ne yaptı? Bakın ben Hiddink'in zekasını, seviyesini, bilgisini, IQ'sunu hiçbir şeyi tartışmıyorum. Hiddink bundan önceki takımları çalıştırdığında Rusya'ya baktığımızda, Avustralya'ya baktığımızda, Güney Kore'ye baktığımızda hep %60'ın üzerinde, %58 civarında başarılar yakalamış. Türkiye'de %50'lik bir başarı oranı yakalamış. Asıl sorun burada şu. Hiddink'i biz niçin getirdik? Ya önce bunu sorgulamamız lazım. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nda Sayın Mahmut Özgener'e ben bugün soruyorum. Hiddink'i niçin getirdiniz Sayın Özgener? Hiddink hangi mahiyetinden dolayı bizim teknik direktörümüz oldu? Biz eğer bir milli takımı, ki ben o zaman da söylemiştim, bugün de aynı şeyi söylüyorum. Eğer bir milli takım başarıya ulaşacaksa UEFA hatta şöyle bir karar almalı. Milli takımın formasını giyen kim abi? Milli futbolcu. Ben çok beğeniyorum Ronaldo'yu. Hadi gel bizim milli takımda oyna diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Ya da ben çok beğeniyorum Messi'yi. Hadi gel benim milli takımımda oyna diyebiliyor muyum? Hatta bayağı da para verelim. 500 milyon euro verelim mesela. Böyle bir şansımız var mı? Yok. Ama biz istediğimiz bir teknik direktörü milli takımın başına getirebiliyoruz. Ben bir araştırma yaptım. Bugün Zaman Gazetesi'nde de var bu araştırma. Tam böyle denk düştü. Gruplarda finale giden takımların teknik direktörlerine bakmışlar. Ben de baktım. Sadece 3 ülkelerinin dışında. Yani Rusya, Yunanistan ve İngiliz teknik direktörleri sadece o ülkenin